Selamünaleyküm. Ben Zeynep Yüksel. Oğlum Mert Yüksel. Mert 1,5 yıl önce bir trafik kazası geçirdi ve bunun sonucunda hayatını yatağa tam bağımlı olarak devam ettiriyor. İnşallah iyileşecek. Bilinci henüz tam açık değil. Günlük rutinlerimiz var. Hep yatakta değil elbette. Koltuğa alıyoruz, tekerlekli sandalyesine alıyoruz. Çok fazla hani yatırmamaya gayret ediyoruz ki yatak yaraları da oluşmasın diye. Ben şimdi tekerlekli sandalyesini alacağım birazdan. Onun öncesinde bacaklarına birazcık fizik hareketi yaptırmak istiyorum. Çok az. Biz fizyoterapist almıyoruz. Öğrendiğimiz kadarıyla kendimiz yatak içi hareketlerini yaptırıyoruz. Tabii ki hareketlerimiz bununla sınırlı değil. Elektrikli bisikletimiz var. Onunla her gün 10-15 dakika bisiklet çeviriyor. Kasları kaybolmasın, kemikleri kuvvetlensin. Ayaklarının üstüne bastırıyoruz. Kollarını hareket ettiriyoruz. Bunun dışında dediğim gibi yatakta tutmamaya gayret ediyoruz. Oturtuyoruz. Tekerlekli sandalyesiyle dışarı çıkarıyoruz. Ama şimdi ben size birkaç bacak hareketi yaptıracağım. Tabii esneme hareketini tek başıma yaptıramıyorum. Birinin daha olması lazım. Bacakları esnetiyoruz. Tabii birinin bu bacağı tutması gerekiyor. Bunun dışında bacakları dizden bükerek kaldırıyoruz. Hadi bakalım. Evet Mert'ciğim. Sol bacağımız biraz sıkıntılı bizim. Kıkırdağımız kemikleştiği için çok fazla onu hareket ettiremiyoruz maalesef. Ama yine de onun da hareketini hani onun da hareketi kısıtlanmasın o bacağında diye, hareket olsun diye, kan akışı olsun diye mutlaka hareket ettiriyoruz. Bir süre bu şekilde tuttuktan sonra yavaşça indiriyorum. Evet. Tekrar kaldırıyorum. 5 kere yapıyorum bunu. 2, 3, 4 ve 5. Evet. Bacaklarında çok fazla kasılması yok. Kollarımızda biraz var. Onu da ilaçla bir şekilde hallediyoruz. Ama bacaklarda çok fazla bir kasılmamız yok. Çok rahat bir şekilde hareketlerimizi yapabiliyoruz. Evet Mert'ciğim, şimdi sol bacağa geliyoruz. Sol bacak dediğim gibi kalçadan kalkıyor. Kıkırdak artık kemikleştiği için. Ama yine de ben ona da günde 5 defa yatak içinde yaptırıyorum. Bisiklet çevirirken de tabii biraz zorlanıyor kalçadan kalktığı için bacak. Hadi bakalım. Bir. Bakın böyle kalçadan kalkıyor.
2, 3, 4, 5. Evet, bu kadar. Şimdi Mert'in afolarını giydireceğim ayaklarına. Ayaklarının düzgün durması için. Afolardan önce çoraplarını giydirelim. Evet. Afolarımızı günlük 6 saat veya 8 saat ayaklarında tutuyoruz. Ayaklanıp yürüdüğü zaman ayaklarının üstüne basması kolay olsun ve ayak düşmesi olmasın diye. Tabii yine de maalesef ayaklarda tam anlamıyla yürümediği için bozukluk olabiliyor. Evet. Afolarımızı da giyeceğiz şimdi. Bunları biz yoğun bakımdayken yaptırmıştık. Orada çok fazla kullanmamışlar. Ayak altımız yara olmuş ve bundan dolayı da çok fazla takmamışlar. Ayağına geçirmedikleri için sol ayağını çok zor giydiriyoruz bu yüzden. Şöyle çekelim. Evet. Dur bakalım. Evet. Şimdi kaldıracağız oğlum. Evet, ayaklarını kaldıracağız. Şöyle tam anlamıyla basacaksın şimdi. Tamam mı oğlum? Evet. Aferin sana. Tamam. Şimdi Mert'cim bir dakika. Şöyle ayağımızı bir iyice oturtalım bir önce. Evet.
Tamam Mert. Sakin ol. Az kaldı. Biraz homurdanıyor. Sinirlendi çünkü. Afoları hiç sevmiyor. Bu tarz yatılı hastaların aslında hiçbirisi sevmiyor afoları ama mecburen giymek zorunda. Çünkü daha sonrasında ayağının üstüne daha kolay basacak. Böylelikle. Evet.